Kale önlerinde tek pozisyonun bile görülmediği ilk yarıdan sonra ikinci yarıda Adana Demirspor atağı Sinan Bankovic bastırmaya çalışıyor. Sinan vuruyor ve ikinci yarının ikinci dakikasında konuk Adana Demirspor 1-0 öne geçiyor. Sinan'ın attığı golün tekrarını izliyoruz. Golden sonra Altay beraberlik peşinde ve karşı kale önünde. Ümit aradan çıkıyor, Fatih kalesinden fırlıyor. Ümit atağı sürdürüyor. Adana Demirspor savunması tehlikeyi uzaklaştırıyor. Altay karşı kale önünden ayrılmazken kalesinde büyük tehlikeler atlatıyor. Yüksel'le pozisyon yakalamaya çalışıyor. Şimdi Serdar defanstan çıkan uzun bir top Sinan kapıyor. Sinan ilk hareketinde başarılı, Bankovic geliyor, onu da geçiyor. Kaleci Zafer'le karşı karşıya artık ve 53. dakikada takımının kendisinin ikinci golünü atıyor. Adana Demirspor İzmir Atatürk Stadı'nda artık 2-0 galip oynuyor. Sinan'ın attığı gol bir kere daha görüntüde. Golden sonra Adana Demirspor rakip kale önünde yine pozisyonlar buluyor. Altay'ın hücum oynaması sonucu ama Sinan bu üçüncü gol fırsatını kullanamıyor. Yine Altay'ın sadece gol, evet gol düşündüğü dakikalar içindeyiz. Yüksel ısrarla topu götürüyor, İbrahim'den sıyrılıyor, ortasını yapıyor. Ümit yükseliyor, kaleci Fatih'ten önce durumu 2-1 yapıyor. Dakika 66. Bu gol Altay'a ümit getiriyor. Adana Demirspor artık hücumu hiç düşünmüyor. Sadece tek farkı korumaya çalışıyor. Ümit şut pozisyonda vuruşu dışarı gidiyor. Altay savunmasıyla rakip kaleye yükleniyor. Serdar. Ercan göğsüyle alan Ümit ve Ümit ikinci golü atıyor Altay adına. Durum 2-2. Ümit'in ikinci golü ekranda. Ve İzmir'deki bu ilginç mücadele 2-2 berabere sona eriyor.